Merhabalar. Yeni bir kitap kargosu açılışıyla karşınızdayım. Mergen Yayın Evi ile yapmış olduğumuz düzenli işbirliği devam ediyor. Güzel kitaplar çıkarıyoruz. Baskısı tükenmiş kitaplarımın yeni baskısını güzel bir dizaynla, tasarımla gözden geçirmiş olarak okura sunan Mergen Yayınları'na, İlhan Çağdaş Dönmez dostuma teşekkür ederim. Bugün tanıtacağım ilk kitap Fazıl Hüsnü Dağlarca'yı Görmek otobiyografik romanı. Kitabı aslında şöyle yazmayı pek düşündüğüm, tasarladığım bir kitap değildi. Usta şairi gördükten yıllar sonra aldığım notları bir araya getirerek kendi kurgusal tasarımlarımı da ekleyerek bu kitabı oluşturdum. Yolculuk esnasında trende başımdan geçen olayları, şairi gördükten sonra onunla yaptığım söyleşiyi ve yaşadıklarımı bu kitapta anlattım. Fazıl Hüsnü Dağlarca'yı görmeye nasıl karar verdim diye merak eden arkadaşlar olursa onu da şöyle açıklayayım. 2002 yılında Erzurum Ilıca'da askerdim. İşte 2000 yılında şiire başlamışız. Şiir okuyoruz bol bol, yazıyoruz, dergilere gönderiyoruz. Ufak tefek dergilerde yayınlayıp kendi çapımda adımı duyurma çabası içine girmişim. Hatta 2002 yılının sonunda Rıfat Ilgaz Şiir Ödülünü kazanmışım. Artık böyle şair edasıyla dolaşıyorum böyle. Askeriz. Taburda olan şairim beni acaba tanıyorlar mıdır? Acaba şiirlerimi dergilerde okuyan kişiler var mıdır ya taburda falan diye böyle merak ediyorum. Ama tabii şiirmiş, edebiyatmış kimsenin umru değil. Millet orada şafak sayıyor, askerliğini bitirmeye bakıyor. Ben de askerde çarşı izninde Erzurum'daki sahaflara giderek kitap araştırıyorum, şiir kitapları alıyorum. Hatta askeri kamuflajın pantolonun yan tarafında böyle bir cep var, büyük bir cep. Orası benim şiir kitabı koyma cebim yani. Cebimde sürekli şiir kitabı gezdiriyorum. Arada içtimalarda veya işte nöbetlerden sonra, eğitimlerin ardından çıkarıp şiir okuyorum böyle boş vakitlerimde. Boyuna kitap okuyorum. İşte bu sıralarda da Dağlarca'nın birkaç kitabına denk geldim. Onları satın aldım, onları okudum. Özellikle Çocuk ve Allah'ı okuyunca çok etkilendim bu kitaptan.
Böyle ya dedim, bu kitabı nasıl yazmış adam ya dedim. Ben de Dağlarca vefat etti sanıyorum. 1914 doğumlu. O kitabını okuyunca ya dedim ya işte harika kitap yazmış. Bu şairler ne şairler yaşamış ülkemizde. Gurur duydum yani. Çok hakikaten etkili bir kitap, okumayanları da tavsiye ederim. Benzersiz bir çalışma. Daha sonra bir vesileyle Dağlarca'nın vefat etmediğini öğrendim. Yaşıyormuş. Allah Allah, bu şair yaşıyor mu ya dedim. Bu şairi benim bulmam lazım. Bununla bir görüşmem lazım. Belli bir yaşa ulaşmış. Ben de tabii şiir heveslisiyim. Böyle şiirin doruklarını yazmış. Böyle efsane bir şair hala yaşıyorsa dedim. Benim mutlaka bu şairi bulmam lazım dedim. Ondan sonra askerlik bitiminde de Fazıl Hüsnü Dağlarca'yı tanıma şerefine erdim. Onunla görüştüm, onunla röportaj yaptım, onunla belli eserler hakkında, belli şiir anlayışları hakkında fikir alışverişinde bulundum. Bu da benim için büyük bir onurdu. Otobiyografik romanımda bu süreci değişik ögelerle besleyerek anlattım. Acemi bir şair adayının büyük bir şiir çınarıyla buluşmaya gitmesindeki heves ve heyecanı duymak isteyenler, anlamak isteyenler bu kitabı okuyabilirler. Yeni baskısı yapıldı. Diğer yeni baskısı yapılan Mergen Yayınlarından kitabım Robot İmparatorluğu. Robot deyince, Robot İmparatorluğu deyince hep gelecek günlere hayal ediyorduk. İşte ya 50 sene sonra ne robotlar çıkacak arkadaş zamanlarda diye düşünürken işte günümüzde biz farkında olmasak bile yavaş yavaş robotlar yaygınlaşmaya başladı. Fabrikalarda otomasyon sisteminde robotlar, evlerimizde temizlik robotları, yavaş yavaş belirginleşen daha işlevsel çalışmalar yapan robotlar. Hatta bak geçen internette denk geldim, böyle evcil hayvan niyetine köpek robot üretmişler. Yani bu tür robotlar. Bunlar gitgide yaygınlaşıyor ve çok yakın bir zamanda müthiş bir hızla artış sürdürerek topluma entegre olacak bu robotlar. Robot İmparatorluğu kitabımda da yapay zeka, robot teknolojileri, elektronik kıyamet senaryoları, bilişim evreleri, Turing testinin çelişkileri, bilişim algoritmalarının sanatsal üretimlere yansıması, nanorobot tedavisi gibi birçok farklı konuyu kendi perspektifimden ele alarak kurgu atmosferine yerleştirip bilim kurgu çerçevesi dahilinde öyküleştirdim. Bu kitapta belli bir temayı derinlemesine ele alan kapsamlı öyküleri bulacaksınız. İlginizi çeker mi?
Ben olsam çekerdi yani, bilmiyorum ama şimdi ya Polat Hocam günümüzde bakıyoruz ekmek derdindeyiz be kardeşim, robot halimiz, robotluk halimiz mi kalmış yani? Sen neyin ötesindesin, neyin kafasındasın diyen arkadaşlar da olabilir. Onlara da saygı duyuyorum. Belki de bu benim biraz gamsızlığım. Onlardan hatta özür diliyorum yani böyle günümüz gerçek sorunlarından uzak bambaşka bir evrende mi yazıyorsun be kardeşim? Sen günümüzü yazsana, hayatı yazsana, neyin kafan hala uzayda, robotta, bırak bu işleri diyen arkadaşlar, dostlar. Onlar da haklı ama ne diyelim ya, bizim de işte kafa bunlara çalışıyor. Bizi de böyle kabul edeceksiniz yani. Diğer yazar arkadaşlar zaten sizin bahsettiğiniz günlük hayatın rutinini kitaplaştırıyorlar. Ben de müsaade edin böyle bir kitap yazayım arada ya. Yani her yazar da birbirine benzeyecek diye bir şey yok. Bilim kurguya ilgili teknolojinin gelecekteki muhtemel yansımalarını kurgu üzerinde düşünmeyi seven yazarlar da olsun be kardeşim. Yani size bir zararımız yok zaten. Böyle giderse yakında böyle yazma, çizme, kitap üretme bunlar hikaye olacak. Çünkü yapay zekada bir bakıyorsun abi, hop iki direktif veriyorsun. Konuyu, yazarı, karakteri anlatıyorsun. Hop bir baktım kitap çıkıyor. Hikayeleri de insanlar zaten yakın zamanda insanlar yazmayacak. Onları da robotlar yazacak, yapay zekalar yazacak. İnsanların yazdığı bu tür kitaplar nesli tükenebilir. Ama o zaman da o zamanın şartlarına göre hareket edeceğiz. Her neyse, kitap derseniz burada. Ama hocam kitap kitap işleri bizi sarmaz derseniz de o da ne bileyim yani, o da güzel. Keşke ben de bu kitap işlerine bulaşmasaydım da yani kafama göre takılsaydım ama bu iş kitap işleri de biraz şöyle bir şey, insan hani bir nevi bu işlere bulaşınca kurtulamıyorsun, bağımlılık yapıyor yani. İlle yazacağım, çizeceğim diye bir heves uyandırıyor insanda. Yoksa baktığınız zaman çok, çok aşırı bir fayda sağlayan bir şey olmasa bile böyle bir çaba içine girmek gerekebiliyor yani. Oldu. Hadi hoşça kalın. Eyvallah.